Merhaba arkadaşlar, Güvercin 5. bölüm fragmanı ile karşınızdayım. Güvercin dizisini sevenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Zülüf geçmişte bu cinayeti kimin ya da kimlerin işlediğini bulmak ve babasının adını temize çıkarmak için konağa dönmüştür. Kenan'a artık kan dökülmemesi ve her şeyin yoluna girmesi için döndüğünü söylemek zorunda kalır. Kenan ise Zülüf'ün konağa dönmesiyle içten içe umutlanır. Kevsa ve Celil Ökkeş'i içeriden çıkarmanın derdindedir. Zülüf yıllardır sakladığı tesbih tanesiyle bu işi çözmesinin Zülüf yıllardır sakladığı tesbih tanesiyle bu işi çözmesinin hiç de kolay olmadığının farkına varır. Babasının suçsuzluğunu ispatlamak için büyük bir yükün altına giren Zülüf'ün ve onu içten içe sevmeye başlayan Kenan'ın aşk hikayesi gelecek bölümde izleyicileri bir hayli heyecanlandıracak. Kevsa Hanım Zülüf'e konakta büyük baskı yapacak. Ancak Zülüf'ün amacı babasının en yakın arkadaşını öldürmediğini kanıtlamak. Bu amaç uğruna tüm bu baskılara dayanan Zülüf bir iz bulmanın peşinde. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.